Bu dersimizde validation rule'lara bakacağız. Validation rule'lar ne? Önce ondan bahsedelim biraz. Bizim gördüğünüz gibi yeni bir öğretmen eklerken ya da yeni bir kurs eklerken, yeni öğrenci eklerken karşımıza çıkan field'ler var. Alanlar var diyelim. Bu alanları doldururken gelen sistem tarafından gelen bazı zorlamalar ya da bazı kısıtlamalar olabiliyor. Diyelim ki yeni bir öğrenci eklemek istiyorsunuz. Last name'in yanında gördüğünüz gibi kırmızı bir yıldız işareti var. Bu ne demek? Siz last name'i girmeden yeni bir öğrenci ekleyemezsiniz. Yani bütün field'leri, bütün alanları doldursanız bile last name olmadan save deyince ne diyor? We have enter an invalid format diyor. Bunu geçelim. Burası. Last name'i doldurmadan olmaz diyor. Aynı şekilde bunlar tabi bunlar field'leri yaparken yaptığımız validation'lar. Bunlara biz system validation diyoruz. Bir de bizim yaptığımız custom validation rule'lar var. Mesela ne olabilir? Şöyle kurslara gidersek ya da instructor'a gidelim. Instructor'ın contract starts diye bir field'i var. Ben buraya normalde Maria Scott diyor. Bunun contract start'ını şuradan 1922 olarak ekleyebilirim. 1922 olarak ekleyebilirim. Hatta 1922 değil, belki 1900, 1800 bile eklenebilir mi bakalım. 1800 diye ekledik. Bu yanlış. Sistem bunun önüne geçebilir. Yanlışlıkla 1800 yılında bu adamın işe başlamasına izin vermeyebilir sistem. Buna biz ne yapacağız? Validation rule ekleyeceğiz. Hangi nesnenin içindeyiz? Instructors nesnesinin içindeyiz. O yüzden biz Edit Object'e giderek bu object'imizle alakalı, instructor objesiyle alakalı sol tarafta ayarlamalar yapabiliyoruz. Field and Relationship'e bakmıştık zaten. Field ekleme, alanlar ekleme, relationship'ler ekleme. Bunun en altında şurada Validation Rules var. Validation Rule ne demek? Bahsetmiştim. Biz tekrar geri sayfamıza gidelim. Şurada 1800'lü tarihler ya da 1900'lü tarihlerin seçilmesini istemiyoruz. Hatta diyoruz ki başladığı gün bugünden eski olmasın. Yani bugün ayın Nisan'ın 3'ü, bugün Nisan'ın 3'ü. Nisan'ın 3'ünden eski bir tarih olmasın. Yani 2 Nisan girildiği zaman bizim sistem hata verecek. Şu anda girdiğimiz zaman hata veriyor mu? 2 Nisan diyorum. Seçiyorum. Save diyorum. Hata vermiyor. Ama biz bunu validation rule'larla bunun önüne geçebiliyoruz. Validation rule'larımıza gelelim. Yeni bir tane validation rule ekleyelim. Adına istediğinizi koyabilirsiniz. Böyle daha sonra baktığınız zaman bu validation rule'un ne ile alakalı olduğunu hatırlamanız gerekiyor. O zaman şöyle diyelim. Contract start date not older than today diyelim. Bugünden eski olmasın. Description'a isterseniz bir şey yazın, isterseniz yazmayın. Tamamen hatırlamak için ya da bu validation rule'un ne ile alakalı olduğunu yazmak için. Ben şu anda doldurmuyorum. Formül kısmına ne yazacağız? Biz burada öyle bir formül yapmamız gerekiyor ki yeni bir tarih eklendiği zaman, bizim instructor kısmına yeni bir tarih eklendiği zaman bize hata versin. Yani ona izin vermesin. Ama burada dediği bir şey var. Diyor ki if formula, bizim girdiğimiz formül ya true ya da false olması gerekiyor. Eğer true'ysa onun girilmesine izin vermeyecek. False değil, true olduğu zaman. Mesela biz ne diyoruz? Diyoruz ki mesela bizim contract starts dediğimiz eğer bugünden küçükse, küçüktür. Burada formüllerimiz var. Bu formülün içinde bugünü bulabilirsiniz. Bugün diye bir function'ımız var. Bu function'ı ekliyorum. Yanlış function'ı ekledim. Bunu ekleyelim. Diğerini silelim. Diyor ki eğer contract starts bugünden küçükse, yani bugünden küçük gidilirse, şöyle düşünmeyin. Bugünden büyük olsun. O zaman bugünden büyük girelim diye düşünmeyin. Şu şekilde olmaz. Yani bu şöyle anlaşılması lazım. Eğer contract starts bugünden büyükse hata ver. Buradaki formüle uygunsa hata ver. Yani siz eğer diyelim ki buraya işte 5 Nisan yazdınız. 5 Nisan bugünden büyük mü? Doğru. True diyor bakın. Bugünden büyük mü? Doğru. O zaman kabul etme. Kabul etme anlamını sağlıyor. Yani buradaki formülün sonucu true olması lazım ki ona sınırlandırma getirsin. O yüzden biz tam tersini yapacağız. Ne diyeceğiz? Bugünden küçük olduğu zamanlarda izin verme. Bugünden küçük olduğu zamanlarda izin verme. Bunun çok iyi anlaşılması lazım. Yani siz buraya 2 Nisan yazdığınız zaman 2 Nisan bugünden küçük mü? Doğru. Tamam, hata ver. Hata verecek. Kabul etmeyecek. Sistem ileri devam etmeyecek.
Bu şekilde bunu yazdıktan sonra kontrol edebilirsiniz. Eğer no errors diyorsa devam edelim. Error mesaj. Ne diyeceğiz error? Nasıl bir mesaj gelsin? Şöyle bir mesaj gelsin. Şöyle diyelim. Contract starts date must be in future diyelim. Yani gelecek zamanda olsun. Eski zamanda olmasın. Bu mesaj nerede gözüksün? Bizim field'imizin hemen üstünde gözüksün. Ya da top of the page diyor. Sayfanın en yukarısında gözüksün. Benim field'imin hemen altında gözükmesini istiyorum. Contract start zaten seçilmiş. Save diyorum. Şu anda ben bir validation rule oluşturmuş bulunuyorum. Eğer benim contract starts date'im bugünden küçükse hata verecek. Bakalım şimdi deneyelim. Önceden girilenler için hata vermez. Bunlar zaten girilmiş. Ama siz bunları değiştirmek istediğiniz zaman diyelim ki şunu 2 Nisan ya da 3 Nisan, bugünün tarihinden, bugün 3 Nisan, o zaman bunu 2 Nisan yapalım. 2 Nisan yaptığınız zaman hata verecek. Ne diyor? Böyle bir tarih giremezsiniz diyor. Şöyle üstüne tıklarsanız altında hatayı görürsünüz. Bizim eklediğimiz error mesaj ne diyor? Contract starts date must be in future diyor. Yani gelecek bir zaman olması lazım. Gelecek bir zaman ne demek? Bugün, bu saatten sonrası ve yarın. O zaman şöyle diyelim. 5 Nisan'da başlasın. Save diyelim. Ne diyor? Ha, 1800 gördün mü? 1800 olmaması lazım. Bunu da 2022 yapalım. 2022 yapalım. Kaydedelim. Şu anda kaydediyor. Şu 2 Nisan'dı. Bunu 3 Nisan yapsak, yani bugün. Bugünden küçük olmadığı için bugün. Bu da kaydediyor. Şunu da 4 Nisan yapalım. Bunu da kaydediyor. Bunu tekrar hani diyelim ki 29 Mart yaptık. Ne yapacak? Kaydetmeyecek. Biz bunu ne yapmamız gerekiyor? Gelecek zamana uyarlamamız gerekiyor. Gelecek zamandan bir tarih seçmemiz gerekiyor. 8 seçelim. Kaydedelim. Kaydediyor. Evet. Bu bölümde validation rule'lara baktık. Bir validation rule ekledik. Ne dedik? Contract starts, yani contract kesinlikle bugünden önce başlamasın. Yani eğer bugün başlıyorsa bugün başlasın. Yarın başlıyorsa yarın başlasın ya da gelecek bir tarihte başlayabilir. Diyelim ki geldi bir öğretmen, sizinle anlaşmaya geldi. 15 gün sonra başlayabilirim dedi. Şöyle demez size. Ben bir ay önce başlayacağım. Öyle bir şey olmaz. Ne diyebilir? Bir ay sonra başlayacağım diyebilir. Bir ay sonrasına siz gelirsiniz buradan bir ay sonra, bir ay, bugün ayın 3'ü ise Mayıs 3'e ayarlarsınız. Save dersiniz. Bu öğretmenin contract'ı 3 Mayıs'ta başlar.